Bu nişadır. Bu kalay. Ha, bu kalay. Bu pamuk. Ha, gördünüz ha. Bak. Evet. Mesleğimiz bakırcılık, kalaycılık, sobacılık. Daha önce demircilik, demir doğrama yapıyorduk. Kalay işi düştü. Biz daha ya, yapamıyoruz. Eskiden böyle büyük büyük kazanlar yapıyordum. Ama şimdi alüminyum falan çıktı, bakırcılık öldü. <clears throat> Şimdi ara sıra taze getiriyorum, şey yeni getiriyorum. Şey hazır. Kara işini biz burada yapıyoruz. Evet. Ee, soba satan bakırın sağlığı bu alüminyum, bu krom milleti hasta ediyor. Millet de biliyor. Fakat e, Türkiye'de hala devam ediyorlar. Avrupa'da niye alüminyonu yasak ettiler? Neden? Alüminyum tertemiz yıka, oraya bırak koy, böyle elini tertemiz yıka, böyle sürt, bakarsın ki şeydir, e, elin simsiyah kömür gibi oluyor. O o pislik, o, o siyahlık yemeğe katılıyor. Ne oluyor? Hastalık çağırıyor. Onun için bunu vatandaş dikkat etsin. Ha, vücu-, e, tabii bizim e, dedelerimiz, babalarımız, ondan sonra bilim insanlarımız biliyor ki bak, bakırın ve kalayın vücudun ihtiyacı vardır. Kalayı sağlıklı bir maddedir. Ama millet e, yani kolaylığına koşuyor bilmiyorum, tembelliğine koşuyor bilmiyorum. Yani e, bakırı daha tanımıyorlar ya.
Mesela bizim büyüklerimiz hala da bakır peşinde daha geliyorlar. Bazısı bakır almak peşinde ama evlerde onların kalkan genç nesil bunu bilmiyor. Bunu anlatmaları gerekir. Biz bakıra dönmemiz lazım. Ama sağlık bakımından, yani ben başka bir şey de demiyorum. Yani benim yaşım gitti, seksen yaşındayım ben. Bundan sonra bana bir şey lazım değil. Ama bizim dostumuz, ahbabımız sağlığına baksın. Benim evimde de hala ben bakırda iyi olmasa yemek yemiyorum. Böyle bu tasta olmasa, bu tasta olmasa ben su içmem. Ona göre dikkat etmemiz lazım. Evet. Hem soba da alamıyorum. Sacın kilosu on, on yedi lira olmuş. Tamam. Bunlar kavurma kapları, bunlar güveç kapları, bunlar menemen kapları. Ham maddesi yüz on, yüz yirmi lira olmuş. Biz işleyip kaça satacağız? Ee, kalaycılık e, azaldı, iş kalmadı.